Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. sekiz Kasım'da bir ay tutulması gerçekleşecek ve bu tutulma için çeşitli kehanetler var. Ben de bir kehanette bulunmak istiyorum. Benim tüm abonelerim ve abone olanlarım ve beni izleyenlerin hepsi çok büyük bir bereket alacak. Maddi yönden çok güçlenecek. Benim de kehanetim bu diyorum ve hemen ateş grubuyla başlıyorum canlarım. Arkadaşlarını korumaya çalışan ve onlarla vakit geçirmeyi seven sizler ailenizi kırmayın. Dış etkenler yüzünden gerilimler oldu. Bunu toparlamak sizin elinizde. Dengeyi kurmanız gerekiyor. Konuştuklarınıza dikkat edin lütfen. Bir anda sertleşerek geri dönülmez konuşmalarla hayatınızda sorun yaratabilirsiniz. İş alanında güzel destekler alacak ve ilerleyeceksiniz. Bu aynı zamanda sosyal hayatınız için de geçerli canlarım. Çok güzel bir şekilde ilerlemeniz var. Destek göreceğiniz bu dönem maddi yönden kazancınızın artmasında etkili olacaktır. Sizler için yeni bir dönem başladı ve isyanlardan çıkıp ilerlemeye devam ediyoruz. Artık anlaşılmaya başladık. İletişimle ilgili problemler kalkacak. Kimseyi değiştirmeye kalkışmadan kendinize odaklandığınız için bakış açınız sizi mutlu edecektir. Aşkta da uzlaşmalar var. Olduğu gibi kabullenişe geçtiğimizden huzursuzluk da ortadan kalktı. Ben haklıyım düşüncesi mi, huzur mu önemliydi? Huzur dediniz. Tebrikler ateş grubu. Koç, yolcu, yolculuklarına lütfen dikkat et. Aslan, sevdiğinle daha fazla ilgilen. Yay, öfke kontrolü çok önemli. Şimdi ben bunları bu şekilde açıklıyorum ya canlar. Bunların ayrıntılarını da düşünmeniz gerekiyor. Mesela yolculuklara dikkat et dedim ko-, e, Koç grubuna, değil mi? Nedir? Yolculuklarda a, yanlış bir arabaya binebilirsiniz, örnek veriyorum. Yanlış bir yere gidebilirsiniz. Paranız çalınabilir. Bunları da düşünmeniz gerekiyor. Bu, e, kapsamı biraz genişletmeniz gerekiyor. Çok fazla ayrıntıya giremiyorum süreden dolayı ama, e, ben biliyorum ki benim abonelerim bunu gayet iyi anlıyor. Sırada toprak grubumuz var. Toprak grubumuz için çekiyoruz. Evet, birinci kağıdımız. Boğa, Başak ve Oğlak. İstediğiniz düzeni oluşturmak için çabanız devam ediyor. Önemli olan sizi rahatsız eden enerjileri kendi alanınızdan lütfen uzak tutun. Bu insanlar yüzünüzden, yüzünden evinizde ya da komşularınızla sorun yaşayabilirsiniz. Daha net ve tavırlı olmakta fayda var. Bu hafta enerjiniz ve başarınız yüksek. Yaptıklarınızla daha çok kişiyle tanışacak ve başarınızı kendiniz yönlendireceksiniz. Tebrikler Toprak grubu. Kendi Elinize almak sizi daha iyi hissettirecek. Yalnız öfkeden uzak duralım lütfen. Sağlığınızla da daha çok ilgilenerek spora yönelme yapacaksınız. Sosyal alanda da hareketlilik olacak. Enerjinizi iyi kullanırsanız her türlü zorluğun üstesinden geleceksiniz. Aşkta da inatlaşmalar kalktı. Karşı taraf sizin değerinizi anlamaya başladı. Ayrı olanlar barışacaklar ama geçmişten gelenleri de kabul etmiyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir. Huzurunuzu ve düzeninizi bozmayın. Elinizdekilerin kıymetini bilin. Sürprizlere hazırlıklı olun. Boğaz ağrısı ve ses kısıklığı var canlar. Boğa, partnerinizin güvenini yıkmayın. Başak, tartışmalardan uzak durun. Küsmeyin. Oğlak, maddiyat gündemde, dengeniz bozulmuş çünkü. Hava grubu. İkizler, Terazi ve Kova. Kendi kazancınız dışında elinize belirli bir miktarda para geliyor. Bu sizi rahatlatacak. Değişimini tamamlamış olanlar taşınma, şehir, iş değişimi içinde insanlardan destek göreceksiniz. İşin uzmanı olmayan insanlarla konuşup akıl almayın. Sizi aşağı çekerler. Güzel gelişmeler bir anda sizin kabusunuz olur. Uyarmadı demeyin. Çantanıza, telefonunuza dikkat. Çalınabilir. Özel eşyalarınızı değiştirebilir. Devlet daireliği Devlet daireleriyle ilgili mahkeme, banka gibi işlerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Dalgınlığınız devam ediyor. Yeni bağlantılar, yeni işler size merhaba diyecek. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Bu arada çoğu kişilerin gizli bilgileri ortaya çıkacak. Sakın şaşırmayın. Aşkta da hırslanma yapabilirsiniz. Kafanızı karıştıracak olanlar var. Siz paranızın yenilenmenin keyfini çıkartın lütfen. Hayata, yeniliğe, gelişime adım atmaktan çekinmeyin. Cesaretinizi kutluyorum. Evren size istediğinizi verecek. Mutluluk geliyorum diyecek. Sıkı durun. İkizler, hayatında olumsuzluk yaratan kişilerden uzak dur. Terazi, aile ilişkilerinizi sağlamlaştırın, güçlendirin. Kova, evdekilerle ilgili dengeli ol. Sırada su grubumuz var. Balık, akrep, yengeç. Evet, sizler de bu hafta sürprizlere lütfen hazırlıklı olun. Arkadaşlarınızdan ya da ailenizden, iş yerinizden gelen güzellikleri kapınızı tamamıyla açın. Dualarınızın gerçekleştiği bir hafta oluyor. Evren yüreğinizdekini size verecek. Sakın olumsuz düşünmeyin. Sosyal ortamınız değişiyor. Artık zincirlerinizi kırdınız. Ne istiyorsanız kendiniz şekillendirmeye başlayabilirsiniz. Bu çok önemli. Hayatınız çok önemli. Dedikodu ve fikirlere kulağınızı kapatın. Yalancı ve dolandırıcıların dikkatini çekeceksiniz. Kendinizi koruyun, yoksa sahip olacağınız güzellikler sizin kabusunuz olabilir.
Aşkta da daralma ve sıkılma var. Çoğunuz yeni aşklara yelken açarken evliler depresyondan çıkıp partnerinize annelik yapmayın. Tüm sorunları partneriniz yaratıyormuş gibi de davranmayın. Depresif olmayın. Evrenin size verdiği tüm hediyeleri kabul edin. Yengeç, maddiyatını düzenle lütfen. Akrep, yakın çevrenle sorun yaşamamak için biraz geri çekil. Balık, ailenle lütfen tartışma, ben güçlüyüm, ben liderim deme. Onlara her daim ihtiyacın var.